Hareket Partimizin belediye başkanı adayı Hüseyin Tosun'u kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çünkü Manisa en iyisini hak ediyor.
Merkezde esen değişim rüzgarı ulaşacak bütün şehre.
Surda bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan eserseniz.
Arkadaşlar kenara, kenara. Cenk.
Çok değerli milletvekilim, çok değerli belediye başkanım, çevre ilçelerden gelen çok değerli belediye başkanlarım ve ilçe başkanlarım, teşkilatımızın ilçe başkanı ve güzide mensupları, çok değerli sivil toplum kuruluşlarının başkanları ve yönetim kurulları, çok değerli muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide mensupları, Kula'nın çeşitli coğrafyasından gelen fevç fevç, akın akın topluluklar halinde bu bayram sevincini bizlere yaşatan, bu şölen havasını veren uç beylerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şeref verdiniz.
Açın, açın, açın.
İnşallah Kula'nın önünü daha da açacak, değişim konusundaki kararlılığını bir kez daha açık seçik ortaya koyacak hayırlı bir seçime doğru gün be gün yaklaşıyoruz.
Hep birlikte el ele vererek Kula'da daha güzel ufuklara aynı anlayış içerisinde Kula Belediyesi'ndeki yerimizi alacağımıza inancım tamdır. Malum olduğu üzere belediye başkanlığı gibi sorumlu ve onurlu görevler önemli vatandaşa hizmet etmekten alan, dolayısıyla sorumluluğu yüksek olan görevlerdir. Milletimizin, halkımızın, partimizin, sizlerin omuzumuza yüklemiş olduğu sorumluluğun bilinci içerisindeyiz. Kula artık özlemini çektiği bir dille konuşmalıdır. Kula'nın geleceği için birleşmeli ve de bütünleşmeliyiz. Kula'nın bulunduğu yerden daha iyi bir yere gelmesi hepimizin ortak emeğini, hepimizin ortak gayretini gerektiriyor. Kula için en hayırlı ve faydalı hizmet şu an toplumsal barışı sağlama hizmetidir. Çünkü tüm fetihlerin, tüm zaferlerin kaynağında sulh vardır, barış vardır. Hepimiz bu memlekete hizmet etmek için yola çıktık. Bugün de bundan başka muradımız yoktur. Bizler işletmemize karşı sorumlu olduğumuz kadar bu millete karşı da, bu topluma karşı da sorumluluğunun bilinci içerisindeyiz. Kula'yı sokak sokak, mahalle mahalle, semt semt, köy köy bilen bir kardeşiniz olarak Kula'nın sorunlarını en kısa zamanda nasıl çözüme kavuşturulduğunu göstermek için örnek alan değil, örnek olan bir Kula için, Kula'da garip kuraba, fakir fukara insanlar için yaşanabilir, huzurlu, güvenli bir kent için, Kula'daki yaşam tarzının 5 yıldızlı hale getirilebilmesi için, koltuktan indikten sonra değil, öldükten sonra da hatırlanabilmek için Kula'nın tarihi problemlerini tarihe gömmek için, Kula'da yaşayan insanlarımızın yüzünün gülmesi için, Kula'da yaşayan insanlarımızın hedeflerini yakalamayabilmesi için, Kula'da yaşayan insanların gerçek hayallerinin önüne geçilmeden uygulanabilmesi için bu hizmet yolunda, bu sorumlu yolda, bu onurlu yolda sizlerin de duasını ve desteğini arkamda hissederek Cenab-ı Hakk'ın da bana yardımcı olacağına inanarak Milliyetçi Hareket Partisi'nden Bismillah diyorum ve aday oluyorum. Almış olduğum aile ve teşkilat terbiyesiyle hiçbir şaibeye karışmadan, hiçbir kirliliğe bulaşmadan, alnım açık olarak elhamdülillah bugünlere geldim. Emin olun, sorun çıkaran değil, çözüm üreten bir yönetici olacağım için aday oluyorum. Yaşadığımız bu güzel kenti, yaşadığımız bu güzel şehri hep birlikte ekip ruhuyla yöneterek Kula'ya yakışan hizmetleri üreteceğimize, önümüzdeki tüm engelleri hep beraber kaldıracağımıza inandığım için aday oluyorum. Kula'yı ve de Milliyetçi Hareket Partisi'ni büyütmeye talip olduğum için aday oluyorum. Şehrimize kalite ve de değer katmak için aday oluyorum. Kula'ya karşı aidiyet hissediyor. Kula'ya vefa borcum olduğunu düşündüğüm için aday oluyorum. Kula'da eğitim, kültür, sanat, sosyal, sağlık, ticari, teknik alanlarda en güzel projeleri yapacağımıza, çalışkan, başarılı, dürüst bir ekip olacağımıza inandığım için aday oluyorum değerli arkadaşlar.
Siyaset bulunduğu toplumun yükünü taşıma işidir. Biz bu yüke talip olduk. Onun için aday oluyorum. Sizin gibi düşünen, sizin gibi yaşayan, kırsalın Ayazören köyündeki Gambır Pehlivan'ın oğlu olduğum için aday oluyorum. 4 Eylül mahallesinde oturup da kariyer yapmak için değil, Kula'nın sorunlarıyla boğuşmak için, Kula'yı şehri emin olması için aday oluyorum. Aslında siyaseti değil, hizmete talip olduğum için aday oluyorum. Sabır isteyen, metanet isteyen, dirayet isteyen bu ağır yükü taşımak bizlere nasip olmuştur. Bu yüzden Kula'yı çok daha aydınlık yarınlara ulaştırmak sorumluluğu bizlere düşmüştür. Onun için yükümüz ağır. Biliyoruz ki yerel seçimlere doğru yaklaşılırken asıl zorluğumuz bundan sonra başlıyor. Hiçbir arkadaşımızın yolun sonuna kadar tökezlememesini, hiçbir arkadaşımızın yolun sonuna kadar elenmemesini temenni ediyorum. Buna söz veriyor musunuz? Er meydanı kuruldu. Artık kimin sırtının yere geleceğini, kimin kolunun havaya kaldırılacağını bu millet görecektir. 30 Mart'ta sandıkta milletin küntesini yiyenler bir daha kalkamamak üzere yerlerde sürüneceklerdir. Bunları tuş etmekle yeter mi? Yetmez. Bunları tuş edeceğiz. Bir kahve içimi kadar göbeklerinin üzerinde oturacağız. İşte o zaman seçimi kazanacağız. 30 Mart'ta inşallah en büyük manşeti sizler atacaksınız. Kula'da bizim kaybedeceğimiz bir tablo arzu edenler bu emellerine asla ulaşamayacaklardır. Teşkilatımızla, kadın ve gençlik kollarımızla inşallah hep beraberiz. Bundan hiçbir şüphem yok. Ama dışarıdan bu birlik ve beraberliğimize virüs sokmak isteyenler olacaktır.
Bu virüslere, bu hareketi asla feda etmeyeceğiz. Çünkü yarının Kula'sını hep beraber temellendirip, yarının Kula'sını hep beraber şekillendirip, yarının Kula'sını hep beraber inşa edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Manisa büyükşehir ilçeleriyle beraber bir bütündür. Manisa büyükşehirdeki bütün hava tüm Manisa'yı kaplayacaktır. Manisa bir lokomotiftir. Manisa'daki Sayın Belediye Başkanımız, Manisa'daki şu an Sayın Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Cengiz Bey'in bilgi ve de birikimiyle bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başımızı öne eğdirmeyeceğini, istikametini milletin istikametinden ayırmayacağını, vakur duruşunu bozmayacağını, aynı kararlılıkla yoluna devam edeceği görüşümüz tamdır. Bu yolda, bu hizmet yolunda ona da tekrar başarılar diliyorum. Değerli dostlar, İnşallah. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, değerli gençler, hanımefendiler, beyefendiler, önümüzdeki yerel seçimleri almak istiyoruz, biliyorum. Size söz veriyorum. Kula'nın semalarında Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrağını hep beraber dalgalandıracağız. İşte bu inançla, bu kararlılıkla, bu halk desteğiyle önümüzdeki 30 Mart'taki seçimlerde Kula Belediyesi'nin bizlerde olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu bir halk hareketi. Bu halk hareketinin önüne kimse geçemez. Bu bir öylesine bir esinti değil. Bu bir öylesine rüzgar da değil. Bu dipten gelen kasırga, kasırga.
Hangi şer güçler, hangi hileleri uydurursa uydursun, bizleri yetmeye güçleri yetmeyecektir. Yeter ki kendi içimizde fitne ve de fesada yer vermeyelim. Bir daha tekrar ediyorum arkadaşlar. Hangi şer güçler, hangi hileleri uydurursa uydursun, bizleri yıkmaya güçleri yetmeyecektir. Yeter ki kendi içimizde fitne ve de fesada yer vermeyelim. Bıkmadan, usanmadan, yılmadan, yorulmadan, azmimizden ve de kararlılığımızdan hiçbir şey kaybetmeden birlik ve beraberlik içerisinde yolumuza devam edeceğiz. Değerli dostlar, daha güzel günlerde buluşmak üzere. O kadar çok duygulandırdınız ki bu coşkulu bir heyecan, bu coşkulu bir kalabalık. O dinliyor zaten, dinliyor, dinliyor. Arkadaşlar, gazamız mübarek olsun. Rabbim yüzümüzü kara çıkartmasın. Hepinizi saygı ve de selamlarımı sunuyorum.
Hüseyin Tosun Başkanımıza yaptığı konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz.